Merhabalar, bu videoda 12-18 Ekim haftasında Yengeç, Aslan ve Başak burçlarında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Hemen Yengeç burcuyla başlıyoruz. Sevgili yengeçler, pazartesi ve salı günü özellikle gökyüzünde etkin olan Satürn-Venüs karesiyle birlikte iletişiminize hem iş ortamında hem de yakın ilişkilerinizde akrabalıklar, komşular, yakın arkadaşlar, kardeşler de dahil olmak üzere daha ılıman ve dikkatli olarak yaklaşmak gerekiyor. Çünkü iletişim konusunda bir takım bozulmalar bu haftaya başlarken sizin açınızdan söz konusu olabilir. Belki de buradaki en önemli şey zihninizdeki güzel düşünceleri öldürmemeniz, karamsar yaklaşmamanız ve haftaya iyi düşünceyle motive olarak başlamanız. Bu tabii ki sizin elinizde olan bir şey. Biraz da iradenizi koyarak, kendinizi yükselterek haftaya başlamanız çok faydalı olacak. Haftanın en önemli gökyüzü olayı Terazi burcunda gerçekleşecek olan yeniay. Bu yeniay 13 Ekim'de gerçekleşiyor ve haftanın tamamına etkilerini yayıyor olacak. Yeniay ile birlikte yuva, aile, anne baba ilişkileri, en temel, en kökenden gelen ilişkiler ve geçmişi de ilgilendiren konular dahil olmak üzere bir şekilde yukarıya çıkıyor olacak ve sizden bunlarla yüzleşmeniz isteniyor olacak. Ani bir şekilde yerleşimle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Çalışıyorsanız patronunuz ya da kurumunuzun ani bir şekilde, yani ani tavırlar burada çok önemli bir kelime, o yüzden sürekli tekrar ediyorum. Beklemediğiniz zamanda bir şekilde sizinle beklenmedik diyaloglara girdiğini, fevri bir diyaloğa girdiğini gözlemleyebilirsiniz. Belki bu konulara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle hafta genelinde ayağınızı yere sağlam basmanız, ne istediğinizi kesinlikle çok iyi bilir pozisyonda davranmanız, aile ilişkilerinizde geçmişten gelen ilişkilerle ve şu anda devam eden ve sağlam gördüğünüz, güvendiğiniz konulara tekrardan bakarak bir takım problemleri gerek iş hayatınızda gerek ev hayatınızda çözümlemek zorunda kalacaksınız gibi görünüyor. Bu hafta genelinde lütfen sağlığınıza, özellikle bedensel ve ruhsal sağlığınıza dikkat edip önceliği kendinize vermenizi tavsiye ediyorum. Hafta sonuna geldiğimizde cumartesi ve pazar günleri bu kez Neptün'ün Venüs'le olan karşıt açısıyla birlikte arkadaşlık ilişkilerinizde ve özel hayatınızı ilgilendiren ilişkilerde daha kırılgan, daha ilgi bekleyen pozisyonda olacaksınız. Ancak bu hafta bu huyunuz ya da bu tavrınız diyebilirim ki pek işe yaramayacak. Sorunları bir şekilde kendi kendinize çözmek zorunda kalacaksınız sevgili yengeç. Dolayısıyla çok kolay bir hafta bizi beklemiyor ama eminim aslında uzun zamandır eğer ki bir yerleşimle ilgili atak yapmayı bekliyorduysanız, taşınmayı yani, ya da uzun süredir bir şekilde bir İşe girmeyi, iş yapmayı planlıyorduysanız bu yeniay tam aksi yönde size çok çok da iyi gelecek. Dolayısıyla düşüncelerinizi lütfen iyi olan da, olumlu olan da tutun bu hafta genelinde. Aslan burcuna geçtiğimizde sevgili aslanlar hafta genelinde değil, haftanın hemen başında pazartesi ve salı günleri Satürn'ün Venüs'le olan kare açısıyla birlikte özellikle finansal konularda ve yakın çevre ilişkilerinizde, arkadaşlıklar, akrabalıklar, kardeşlerinizle ilişkilerinizde daha sakin ve yapıcı tavırlara ihtiyacınız olacak. Burada biraz daha parasal konularla ilgili geçici sıkıntılar gündeme gelebilir. Haftanın ilk iki gününde hem patronlarınızla anlaşma gereği hem de yakınınızdaki, en yakınınızdaki insanlarla iletişim kurarken çok daha ılıman, sakin ve her şey yoluna girecek şeklinde bir mantıkla iletişim kurmanız kesinlikle işlerinizi kolaylaştıracaktır. 13 Ekim'de haftanın en önemli gökyüzü olayı var. Terazi burcunda gerçekleşecek olan yeniay sizin iletişim alanınızda oluyor. İyi haberi önce vereyim. Uzun süredir beklediğiniz bir görüşme, seyahat, eğitime başlama gibi konular varsa eğer, uzun süredir bunu bekleyenler için kesinlikle mükemmel bir teklif, mükemmel bir görüşme, yeni insanlarla tanışmak, sosyalleşmek, seyahatlere çıkmak ve bu seyahatlerden belki bir ilişkiyle ya da bir şeye sahip olarak geri dönmek. Dolayısıyla kendinizi geliştirmek anlamında ve haberler, hızlı haberler almak anlamında ve diğer yandan eğitimler anlamında süper bir hafta sizi bekliyor. Gölge tarafı eş ilişkilerinizde, arkadaşlık ve en yakınınızdaki insan partnerlik ilişkilerinizde iletişiminizde çok fevri olmamaya, hoşlanmadığınız şeyleri ani ve sert şekilde söylememeye dikkat edin. Çünkü haberleşme alanınız, iletişim alanınız aynı zamanda ani parlamalara ve ani çıkan tartışmalara çok müsait. Dolayısıyla ılıman yaklaşmanız bu hafta genelinde sizin işinize yarayacak. Haftanın son günlerinde Neptün'ün Venüs'le olan karşıt açısıyla birlikte her durumda kendinize değer vermeye devam edin ve geçici olarak motivasyonunuzu düşürecek bir etki bu aynı zamanda. Size sahip olduklarınızı sorgulatacak. O gölgelere takılmayın. Bunun yerine hobilerinize, yeteneklerinize yöneldiğiniz bir hafta sonu geçirin. Böylece her şey sizin için çok daha iyi olacaktır sevgili Aslan. Ve Başak Burçlarına geldik. Sevgili Başaklar, pazartesi ve salı günleri haftaya Satürn-Venüs karesiyle başlıyorsunuz. Bu ilk iki gün boyunca güzellik ya da bakım, değişme, estetik konularında bir hareket yapmayın ki normalde yapan insanlar değilsiniz zaten. Aile ilişkileriniz ve özel ilişkilerinizin yanı sıra eğitimler ve yolculuklarla ilgili konularda da ve hatta finansal konularda da haftanın ilk iki günü geçici karışıklıklar yaşayabilirsiniz. Özellikle burada ikili ilişkiler konusunda gerilmeye çok açık bir iki gün yaşadığınız için o iki gün boyunca kaybetmek istemediğiniz insanlar varsa daha temkinli ve önlemli olmanız faydalı olacaktır. Haftanın en önemli gökyüzü olayı ise Terazi burcunda gerçekleşecek olan yeniay. Bu yeniay ile birlikte Olumlu tarafı şu, ani şekilde gelir kaynaklarınızda bir artış görebilirsiniz. Para konularında beklediğiniz, uzun zamandır beklediğiniz bir şeye hemen sahip olabilirsiniz. Bu bir alım satım olabilir, somut olarak para da olabilir. Gölge tarafı ise beklemediğiniz yerlerden de borçlar çıkabilir ve para konularında yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Burası aslında sizi diğer taraftan sahip olduklarınızı düşündürecek ve yaşam, ölüm hakkında daha fazla düşünmenizi sağlayacak bir alan. Dolayısıyla ben neyim, burada ne yapıyorum, amacım ne, yaşam amacım ne, bundan sonraki adımlarım ne olacak, hayatımdaki insanlar doğru insanlar mı gibi konuları da yine bu yeni ayla birlikte sorguluyor olacaksınız ve size kendinizi iyi hissettirmeyen herkesi hayatınızdan uzaklaştırmak üzere hareket ediyor olacaksınız. 17-18 Ekim Cumartesi Pazar günleri Neptün'ün Venüs'le olan karşıt açısıyla birlikte özellikle ikili ilişkilerinizde bu kez uzun süredir devam eden yakın dostluklar ya da özel ilişkilerinizde çok hassas, çok naif bir hafta sonu geçireceğinizi söyleyebilirim. Dolayısıyla kırılganlık, alınganlık gibi konular hafta sonu sıklıkla görülecektir. Eğer bir insan sizin için kesinlikle doğru değilse bu hafta genelinde olaylar aracılığıyla hayatınızdan çıkacaktır. Dolayısıyla panik yapmayın. Evren sizden yana olacak yani kısaca. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın.